Efendim burası Antalya'nın Kaş ilçesi. Yarımada'dan Meis Adası'nın görünümü. Gördüğünüz gibi Meis işte bu kadar bize yakın. Yüzerek şuradan karşıya gitmek herhalde bir saati almaz. Yarım saatte yüzerek karşıya geçebilirsiniz. Bu adaya Yunanlılar bolca askeri mühimmat yükledi, asker indirdi. Bizim bu mavi vatan e, çıkışlarımızdan sonra Türkiye'nin gördüğünüz gibi Meis Adası işte burası. Buradan şuradan karşıya botlarla zaman zaman düzensiz göçmen, mülteci, kaçak olarak karşıya geçebiliyorlar. Kaş'ın bu yarımadadan görünümü Meis'in öbür taraftan baktığımızda Kaş'ı göreceğiz. Böyle şu arka tarafa gittiğimizde Kaş'a gidiyor. Şöyle bu tarafa doğru gittiğimizde ise böyle Kalkan'a doğru gider. Burası Antalya'nın Kaş ilçesi Yarımada'daki villalar, evler, oteller, pansiyonlar, çok güzel tesisler var burada. Gördüğünüz gibi burası bir Yunan adası. Meis.